Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kul inni ala beyinetin min Rabbi ve kezzebtum bih. Ma indi ma testa'cilûne bih. İnil hukmu illa lillah. Yakussul hakka ve huve hayrul fasilin. قُلْ لَوْ أَنَّ عِنْدِي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ لَقُضِيَ الْأَمْرُ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَاللّٰهُ أَعْلَمُ بِالظَّالِمِينَ. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ve onun yolundan gidenlerin Mekkeli müşriklere ve müşriklerin devamı olan kıyamete kadar gelecek bütün müşriklere, İslam'ın dışında olanlara söylenilecek sözler ve takınılacak tavırları Rabbimiz bize haber veriyor. Kul inni ala beyinetin min Rabbi ve kezzebtum bih. De ki onlara, ben Rabbimin bir beyanı, bir delili, bir açıklaması, daha doğrusu kitabı üzereyim. Bunu demek için önce nerede olmamız lazım aziz müminler? Allah'ın kitabının yolunda olmamız lazım. De ki onlara, ben Allah'ın benden istediği bir yoldayım. Bir beyandayım, bir açıklamadayım. Yani bir kitabın yolundayım. Kur'an'ın yolundayım ben. De onlara. Sonra ve kezzebtum bih. Ve siz bunu yalanladınız. Yok saydınız Kur'an'ı. Ve siz umursamadınız. Ve siz sırt döndünüz Kur'an'a. Ve siz takmadınız Allah'ın yasalarını, kanunlarını, kurallarını. Siz umursamadınız Allah'ın emirlerini ve yasaklarını. Şimdi Allah'ın emir ve yasaklarını umursamayan bir insan bu ayet okuyabilir mi? Okuyamaz. Önce ne olması lazım bir Müslümanın bu ayet okuması için? Yerinin, konumunun Allah'ın kitabının yanında olması lazım. Onun yolunda olması lazım ve onu yalanlayanlara bunu söylemesi lazım. Ve devam ediyor. مَا عِنْدِي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ. Sizin acelece istediğiniz şey bende değil. Yani benim yetkim de değil, benim elimde değil sizin bu acelece istediğiniz şey. Neymiş acelece istedikleri? Mekkeli müşriklerin ve diğer müşriklerin. Hani bazen haddini bilmez insanlar Allah'ı gelse diyerek de böyle Allah'ı küçümseyen, Allah'ın o gücünü, kudretini küçümseyen tavır sergileyebiliyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sizin acelece istediğiniz şey benim elimde değil. Ve Rabbimiz onların acelece istediklerini bize Ankebut Suresi elli üç ve elli dördüncü ayetinde haber veriyor aziz müminler. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ Onlar azabı acelece istiyorlar. Bakın neyi acelece istiyorlarmış? Yani neyin hemen olmasını istiyorlarmış? Azabın. Hani elinde varsa öyle bir imkan, hadi bakalım bize neymiş azabın? Bir getir de görelim. Yani ne yapabilirsin ki havasında? Yine Rabbimiz Enfal suresi otuz ikinci ayetinde de yine Mekkeli müşriklerin ve onların devamı olan bütün müşriklerin kıyamete kadar Allah'a karşı sergiledikleri isyanı haber veriyor. Ve iz قَالُوا اللّٰهُمَّ اِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ demişler ki, derler ki eğer bu gerçekse, bu Allah'tansa, Allah'ın, senin Allah'ın her şeye gücü yeten bir ilahsa, فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ, hadi gökten başımıza taş yağdırsana. اَوْ اِتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ, ya da bize çok şiddetli bir azap getir bakalım. Yani neyiz, neymiş senin şu Rabbin, gücü, kuvveti, kudreti sonsuz olan, her şeye gücü yettiğini söylediğin Rabbin ne yapabilirmiş bir görelim bakalım. Azap mı diyorsun? Hadi en şiddetlisini getir. Bizi azaplandır. Korkuttuğun neyse. Ya da gücü yetiyorsa hadi başımıza taş yağdırsın. Derler diyor. Ve yine Ankebut suresi elli dördüncü ayetinde de Allahü Teala ve yesta'cilûneke bil azab. Yine onlar azabın çarçabuk gelmesini istiyorlar, acelece gelmesini istiyorlar diyor. Ankebut elli üçte de Allahü Teala ve yesta'cilûneke bil azab ve levlâ ecelun musemmen lecâhumul azab. Eğer diyor Allah'ın tayin ettiği bir zaman olmamış olsaydı, eğer Allahü Teala'nın belirlediği bir zaman olmamış olsaydı onlara diyor istedikleri azap gelirdi. Demek ki aziz müminler, dünyada yaşadığımız her şey neyle ilgili? Bir çizelgeyle ilgili. Allahü Teala'nın çizdiği bir yolda yürüyoruz bizler. Öyle bizim istediğimize göre Rabbimiz ne yapmıyor? Bu çizelgeyi değiştirmiyor. İnil hukmu illa lillah. Hüküm ancak ve ancak Allah'ındır. Yani sizin hakkınızda, bizim hakkımızda, insanlığın geneli hakkında hükmü Allah verecektir. Bu ne sizin istediğiniz şekildedir ne benim istediğim şekilde. Siz diyor hemen istiyorsunuz azabın gelmesini. Ama diyor bu sizin istediğiniz zaman olmaz. Sizin istediğiniz şekilde olmaz. Benim istediğim şekilde de olmaz diyor. O zaman aziz müminler, bazen biz bugün de görüyoruz değil mi? Filistin'deki ahları, feryatları, O ateş içinde yanarak can veren insanları. Biz yine duyuyoruz Arakan'da, Keşmir'de, Doğu Türkistan'da insanların çektiği, Müslümanların çektiği acıları. Ve bazen insanlar şunu söylüyorlar. Allah niye bir şey yapmıyor? Bu Siyonistlere, bu kafirlere, bu Yahudilere Allah neden cezalarını vermiyor? İşte bu sorunun cevabı bu ayette. Allahu Teala buyuruyor ki sizin istediğiniz şekilde değildir Allahu Teala'nın hal ve hareketleri. Siz istediğiniz zaman oluvermez diyor işler. Allah'ın bir çizelgesi var. Allah'ın bir kanunu var. Allah'ın bir yolu var. Ve bu çizelge ne olacaktır? Adım adım devam edecektir. Yakussul hakka ve huve hayrul fasilin. O hak olanı en iyi bilendir ve onu da bize haber verendir. Ve huve hayrul fasilin. O hükmü de en hayırlı bir şekilde verendir. Bakın aziz müminler, hüküm vermek, hükmün hayırlısını vermek. Faydalı olanını vermek. Nasıl ki kangren olduğunda parmağın kesilmesi hayırlı bir hükümdür değil mi? Çünkü eğer kangren olan parmak kesilmezse ne olur? O hastalık kolu da götürür. Eğer kol da verilmezse o insanı alır götürür. İşte hayırlı hüküm diyor. Sizin için en hayırlı olanı Allah hükmen verir. Azabınızın çabuk gelmesi sizin için hayırlıysa onu verir. Azabınızın gecikmesi hayırlıysa diyor onu verir. İman etmeniz sizin hayırlıysa iman kapısını aralar. Eğer diyor Allah'ın lanetine maruz kalmanız sizin için artık elzem olmuşsa da diyor Allah bunu da yapar. Çünkü o ne yapar, ne yapmaktadır? Hükmetme konusunda en iyi olandır. Hayrul fasili. Yani hayrul hakimin. Hayırlı hüküm verendir. Ve yakussul hak. Ne yapıyormuş Rabbimiz? Hakkı anlatıyormuş. Allahü Teala'nın boş sözlerle işi olmaz. O ancak ve ancak hakkı, hakikatı öz itibariyle anlatır. Ne zaman indi bu sure? Mekke döneminin sonlarına doğru. Anlattı, anlattı, anlattı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve artık Mekke'den ayrılacak, Medine'ye gidip orada devletini kuracak. Gitmeden önce Mekkeli müşriklere hakikatı bir kez daha söylüyor. Siz yalanladınız, siz yok saydınız, siz sırt döndünüz, siz Allah'ın kanunlarını hiçe saydınız, hafife aldınız.
Bu diyor sizin için Allah'ın artık hüküm Allah'ındır. Allah sizin hakkınızdaki hükmünü verecektir. Sizin istediğiniz şekilde değil, sizin istediğiniz zamanda değil, Allah'ın istediği zaman ve şekilde diyor Allah hükmünü verecektir. قُلْ لَوْ أَنَّ عِنْدِي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ لَقُضِيَ الْأَمْرُ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ. Eğer sizin o acelece istediğiniz azap bende olsaydı, benim elimde olsaydı şimdiye kadar bu iş çoktan bitmiş olurdu diyor. İşte burada da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın attığı adımların kendinden olmadığını, bireysel olmadığını, Allah-u Teala'nın emirleri doğrultusunda yaşadığını, konuştuğunu ve hareket ettiğini Rabbimiz bize haber veriyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam istediği şekilde davranmamıştır. Kendi istediği şekilde değil, Allah-u Teala'nın emrettiği şekilde davranmış ve adımlar atmıştır. İşte bu ayette bunun delilidir. Eğer diyor benim elimde olsaydı, ki öyleyiz değil mi aziz müminler? Eğer imkanımız olsa hemen şimdi İsrail'i haritadan siliveririz. Eğer elimizde bir imkan olsa İsrail'i yok ediveririz. Bunca acıdan sonra o Siyonistlere hayat hakkı tanımayız eğer bizim elimizde olsa hüküm. Yine ini imini milletlikleri Doğu Türkistanlıların acısını Çinlilerden alıveririz eğer elimizde olsa bizim imkan. İşte Rabbimiz diyor ki bu imkanlar, bu hükümler, bu kararlar sizin elinizde değil. لَوْ أَنَّ عِنْدِي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ, sizin acelece istediğiniz, yani habire uğraştığınız Allah'a isyanda, habire uğraştığınız günahta, zulümde, bunların diyor cezası bizim elimizde olaydı, şimdiye iş çoktan bitmiş olurdu. Vallahu a'lemu bizzalimin. Allah zalimleri çok iyi bilmektedir. Yani bu şu demektir aziz müminler. Evet biz görüyoruz, biz biliyoruz. Hatta ve hatta biz olup bitenlerin çok azını görüp biliyoruz, duyuyoruz. Ama Allah her şeyi çok iyi görüyor. Zalimlerin zulmünün bütün zerrelerine kadar Allah farkında. İşte bu ayetle Allahu Teala hem müminlere hem de müşriklere, yani kafirlere sesleniyor. Allah her şeyin farkında. Allah her şeyden haberdar. E'lemu bizzalimin. Ekberu gibi. Yani en üst seviyede bilgi sahibidir o. Duyduğu kadar değil, bizimki öyle değil mi aziz mi? Duyduğumuz kadarını biliyoruz. Gördüğümüz kadarını biliyoruz. Ama ya duymadıklarımız, ya duymadığımız acılar, ya görmediğimiz acılar, ya öğrenmediğimiz acılar.
Çekilen acıların kaçta kaçını biliyoruz ki biz. İşte Rabbimiz diyor ki ben hepsini biliyorum. Ve zalimleri diyor ben çok iyi biliyorum. Azabı geciktiriyorsam diyor bu bilmediğim için değil. Hani bir mahkeme başlıyor da yıllar sürüyor değil mi? Tahkikat, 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 dosyalar, bilir kişi, gelen bilgiler, soruşturmalar. Niye? Hakim o bilgileri derliyor, topluyor ve bu arada yıllar geçiyor. Verilen cezanın hükmü zaten kalmıyor. Rabbimiz diyor ki Allah'ın hükmü böyle değil. Allahu Teala bilgi toplamıyor. Acaba ne diyeyim, doğru bir karar vermek için haşa nasıl bir adım atayım? Bunun hakkında başka şeyler var mı? Şöyle bir bakayım demez diyor Allahu Teala. Çünkü her şeyi çok iyi biliyor. Ve indehu mefatihul gayb. Onun yanındadır bütün gaybın anahtarları. Yani bu diyor sizinle ilgili sınırlı da değil bu bilgi. Şimdi kainatta sadece dünya mı var aziz müminler? Değil değil mi? Kainat dopdolu ve bizim hiç haberimiz bile yok. Rabbimiz diyor ki gaybın anahtarları onda, anahtarı değil, anahtarları onda. Gayb ne? Bizim dışımızdaki her şey, içimizdeki de dahil. Bütün kainatın bilgisi onda. La ya'lemuha, hiç kimse bilmez onu. İlla hu, ancak o bilir. Ve ya'lemu ma fil berri vel bahr. O denizdekileri de çok iyi bilir, karadakileri de çok iyi bilir. Bakın Allahu Teala bilgisinin, a'lemu kelimesinin bizim için açılımını yapıyor. O sadece ey insanlar, İsrail'de olup bitenleri, Doğu Türkistan'da olup bitenleri değil, karada, denizde, kainatta ne varsa hepsini bilir. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ اِلَّا يَعْلَمُهَا. Şimdi bizim anlama imkanımızın olmayacağı bir bilgi veriyor Allahu Teala. Milyarlarca yaprak var değil mi? Milyarlarca yaprak var. Bir tanesinin bile diyor düşmesi Allah'ın bilgisinin dışında değildir. Düşünün aziz müminler. Allah'ın yazdığı kanunun dışında, zamanın dışında diyor bir tane bile yaprak düşemez. Bu şu demektir. Allahü Teala tamam demedikçe o bir yaprak diyor dalından ayrılamaz. وَلَا حَبَّةٍ ف۪ي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ. Yeryüzünün derinliklerindeki bir tane bile, bakın bir tane, bir tohum.
Şimdi çiftçi bir kişi tarlasına, hadi şu caminin içi kadar küçücük bir tarlası olsun. Arpasını, buğdayını eksin ve sorsak çiftçiye kaç tane tohum attın diye güler bize, değil mi? Nerede sayacak? Avuçladı avuçladı serpti. Ne bilecek kaç tane attığını? Ama Rabbimiz diyor ki bütün tanelerden haberim var. Her bir tanenin neye dönüşeceğini biliyorum. Karıncanın rızkı mı o? Yoksa size mi dönecek? Yoksa bir kurt kuş mu yiyecek onu? Hepsini diyor ben biliyor, tayin ediyorum. وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ. Yaş ya da kuru. Ne var ne yok hepsi benim bilgim dahilinde. İşte bu insanın idrakinin dışındaki bir bilgidir aziz müminler. Biz bunları anlayamayız. Biz bunları bilemeyiz. Milyarlarca karınca, her birinin ne kadar yiyecek yiyeceği, her birinin rızkının nerede olduğu, milyarlarca balık, milyarlarca kuş, milyarlarca yaprak, her birinin düşme zamanı ve izni Allah'a bağlı. İlla fi kitabin mübin diyor Allah-u Teala. Bütün bunlar bir kitapta yazılıdır. Bu kitap levh-i mahfuz, yani Allah'ın katında sadece ve sadece Allah'ın bildiği, işte bu kainattaki bütün olup bitenlerin yazılı olduğu, gaybın bilgilerinin içinde olduğu kitap. Ve Rabbimiz o kitaptan bize bu kitabı gönderip önümüze koymuş. Ey insanoğlu, sizin ihtiyacınız olanlar burada. Gerisini siz bilmezsiniz diyor. Ama güvenin bilen Rabbinize. O her şeyi biliyor. Kameralar yoksa biz hatayı yapıyoruz. Biz suçu işliyoruz. Bakıyoruz sağa sola kamera yok, gören de yok. Tamam diyoruz, yırttık bu işten. Ama Rabbimiz buyuruyor ki E'lem. Allah her şeyi iyi biliyor. Ve Rabbimiz bizden o bilgisine hem güvenmemizi hem de sığınmamızı istiyor ki Yüce Allah bizleri Allah-u Teala'yı hakkıyla bilenlerden, ona hakkıyla iman edenlerden ve teslim olanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.